Selamünaleyküm arkadaşlar. otuz bir sıfır üç iki bin yirmi beş ee, çakıl fındığı, buradaki fındık. Fındık gelişimine bakacağız. Biraz e, erken yaprak açtı. Soğuk olmazsa İnşallah bir sıkıntı olmaz. Tabi bazı e, dallarda soğuktan dondan etkilenen yerler var, bakın. Görüyorsunuz. Yani şuralarda da biraz hafiften etkilenme var. Bir bakalım gelişmeye nasıl. Burası kendi bahçemiz. Biraz sık dikim. İşte dal kesmeye falan çalışıyoruz ama eski usulleri bozamıyoruz bir şekilde. Bozmamız gerekiyor ama yavaş yavaş olacak inşallah. Evet, burası Samsun Terme İlimdağ Köyü. Ee, rakım yaklaşık altı yüz altı yüz elli civarında. Evet. Bakalım, bakın şu uçtaki gitmiş. Ufak tefek yanıklar var sanki. Evet. Şimdi fındığımız görünüyor mu? Görünmüyor. Yani şurada görüyorsunuz fındığı. İki tane bıyıkları görünüyor. Şurada var. Orada var. Evet. Bu çakıl fındık. Bu zamanda çok erken yani fındık için. Şu alanın içini biraz daha e, dallarını fazla kestim. Tabi. Babam çok istemiyor kesmemi. Buralar az kesme. Kızıyor. O yüzden yavaş yavaş alıştıra alıştıra yapacağız inşallah. Evet. Evet, burada bir tane daha daha buldum. Şurada fındığı görüyorsunuz.
Yine burada soğuktan, dondan etkilenen böyle ara ara fındıklar da var. Evet. Evet. Burada da şu uç kısım etkilenmiş. Yani şu anda daha erken ama fındık da o kadar çok e, böyle çok iyi denilecek bir durumda değil yani şu anda. Ama meyvelerde çiçekler görünüyor mu bilmiyorum ama çiçek çok güzel. Daha soğuk yapmasa inşallah. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu da e, palaz dediğimiz fındık. Bunu ben biraz kestim. Dallar kart bu şekilde içini açtım. Filizlenmeye bakın. Yani kesmekten korkmamak lazım. İşte burada da gene aynı palaz. Bunlar gart dediğimiz dallar. Biraz kestim. Makasla bahçeleme yaptım. Bu şu olduğumuz bölgeden aşağısına bütün e, dallara uç burumu yaptım. Şöyle içini açtım. Tabii filizler alınacak. Biraz geç kaldık. Sürekli bahçenin içinde olmadığımız için e, alamıyoruz. Buna şuradan bir uç burumu yaptım. Şuradan saçaklansın diye. Evet. Şimdi şu palaz fındıktaki verime bakalım. Nasıl? Çekelim. Fındık görünüyor mu? Görünmüyor. Ama daha erken tabi. Açacak. Yine burada da soğuğun durumun etkisi var. Böyle ara ara. İşte Mart dokuzu yaptı yapacağını. Evet. Hep bir keyifsiz. Bunlar hep uç burumu yaptım. Nasıl saçaklandı ya. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu burada sonlandırıyorum.